Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da 12.000 kupa olacağım gördüğünüz gibi. Bakın şu an 11.907 kupayım ve hala daha 12.000 olmadım. 12.000 olacağım sizlerle birlikte. Şimdi şunu şuraya çekelim. Brawl Hockey'i oynayacağız. Brawl Stars'da bu arada benimle arkadaş olmak isteyenlere kodumu şöyle göstereyim. Kod nereden bakılıyordu? Bilmiyorum ya. Kulübümü göstereyim. Bir tane kulüp katılayım. Kulüp oluşturacağım. Kulüp adı sadece takipçilerim gelebilir. Sadece takipçi yazdım. Rozeti de artık arkadaşlar şu yapayım. Açıklama açıklamasız olsun. Gereken kupa 1000. Hatta 1000 de olmasın. 100.000 <laughs> şaka. 0 olsun. Katılım açık. Aile dostu açık. Kulüp konumu Türkiye. Tamam. Oluşturamıyorum. Oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Rakiplerimiz gördüğünüz gibi bunlar. 12.000 kupa olacağım bugün. İnşallah. Titreşim modu açık ya bir de ya. Çok kötü oluyor. Neyse hadi bul git git. Tamam. Tik kaldı. Tik kolaydır her zaman. Öldürelim seni şöyle. Öyle öyle öyle. Biraz bot gibi oynuyorum ama. Vivi. Öyle öyle öyle. AFK AFK AFK. Gittim at önüme, gittim at önüme. Hadi Vivi. İlla kendin mi atmak zorundasın? At şuraya, atayım golü. Ya Vivi senin ben. Ya Vivi ya. İlla kendisi atacak ya.
Adam ol lan. At at. Tamam. Allah'tan bir gol attı ya. Onu da atamasaydı. Burada internet biraz çekmiyor. Şuradan vur. Hayır, attırma onu, adamsın. Hadi hadi. Hadi artık. At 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 Vivi, at Vivi. Ben attım. Golünü çaldım. <coughs> Kaçız? 11.018, tamam. İyiyiz iyiyiz, iyi gidiyoruz. Tek hesaplaşma. Bul. Bul tek hesaplaşma iyi gider. 16 15 iyi.
Tamam. Öncelikle telefonunuzun kilidini açın.
Ne oluyor lan?
Kilit ekranı ayarlarınız.
Aa, telefona bir şey oldu. Yüklerimizi alalım. Tamam, şurada bir tane daha bul var. Ben ondan daha iyiyimdir inşallah. Şunu kesebilirdim de gitmedim. Selamun aleyküm. Orta bul. Bol bol, oh oh. Çaldım hepsini, çaldım çaldım çaldım. Oh oh oh. Beleş lot her şeyden güzeldir. Kaç canım var? 10.000 olmuş. Ey, burada burada burada. Kaçtım. Çıldırdım. İnternet çekmiyor ya. Git lan, git git. Lan. Öleceğim öleceğim. Son anda kaçtım. Ya şu karakter Leo'ya benziyor ya, Leon. Leo demişim. Hadi sıkıştı. Nereye gideceksin? Git gidebiliyorsun. Ölmüş bile. Uf, şurada her şey var. Abo. Dolu dolu. Sen beni oradasın. <laughs> Aldım. 21 kademeyiz. Kaç olduk? 11.928. İyi ilerliyoruz. Leon aldım. Tamam. Keza girdik.
Rakiplerimiz bu sefer biraz daha iyi. Ben de şu Edgar'a dalmayayım. İyi çünkü. İnternet, internet, internet. İnternet adam ol. Sen beni mi alacaksın? Hayır! Hayır! Tamam aldım. 1000 canım kala aldım. Şuraya bir tane şey basalım. Gidelim rakiplerimizin yanına. Uy. Hayır saklan saklan saklan. Hayır. Oh! Kaçıncı oldum hiç bilmiyorum. -1 yemişiz ya. Ne silahını oynamayalım, tam 800 kupa yaptık. Kimle oynayak? Messi yok. Dynamike olmaz. Juju. Rico olur mu? Bence olmaz gibi geliyor ama az kupa genelde alınıyor. AFK'mış. Bot oynuyor kesin. Bot oynuyor kesin. İnternet gitme internet! İnternet yüzünden yenildim ya. Böyle bir şey yok. Biraz daha gideyim. Tamam, internete bir tık daha yaklaştık. Şimdi arkadaşlar AFK olan varsa hemen alalım. İşimiz AFK aga. Ha sen orada kal, ben nah seni alırım. Hızlıca alalım alalım alalım. Arkadaşlar ben biraz kasıp geliyorum. Tamam.